Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle
Bugün sizlerle beraber kim daha yarışması oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda iki tane küçük kardeşim var. Birinin adı Büşra, öbürünün adı ne Feyza?
Feyza Telik.
<laughs> Feyza. Arkadaşlar biz görmüş olduğunuz bu kartlardan görev çıkartacağız.
Evet arkadaşlar.
Yani kim daha güçlü, kim daha zayıf, kim daha kilolu gibi.
Yani.
Bunun arkadaşımız hazırlamıştı bize.
Evet.
Bunu kim daha yaparak suya batıracağız kafaları.
Evet. Arkadaşlar siz görmüyorsunuz ama burada su var.
Evet.
Göstereyim ben size.
Su var arkadaşlar onun içlerinde.
İşte.
Tamam, yapmayın artık.
Arkadaşlar.
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
Ben
İlk şeyi çekelim.
seç, inşallah ben çıkmam.
Ben size okuyacağım. Kim daha süslü?
Ben.
<laughs>
Hayır ben nasıl?
Feyza. <laughs> Feyza daha süslü.
Feyza gerçekten arkadaşlar her gün kolye, her gün elbise.
Evet arkadaşlar, her gün öyle. Arkadaşlar ikinci kart seçelim hemen hiç bekletmeden.
İnşallah ben çıkmam arkadaşlar.
Kim daha akıllı?
<laughs> Akıllısı diye ceza alıyor, ne güzel.
Arkadaşlar akıllı diye ceza yiyor. <laughs> Feyza, mutlu musun?
Evet. İnşallah kilom çıkmaz arkadaşlar. Çünkü benim.
Hangisi daha cesur?
Benim.
<laughs>
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bana göre Büşra daha cesur.
Evet arkadaşlar hiçbir şeyden korkmam. Ben de.
Evet arkadaşlar bir şeyden korkmuyor. Hop. <laughs> Arkadaşlar kim daha çok yemek yiyor?
Ben.
<laughs>
Arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar ya? Yemek, ceza diye su alıyorum.
Evet arkadaşlar. Evet Büşra'cığım lütfen otur.
Su canavarı oldum. Su canavarı oldum arkadaşlar ya.
Kim daha inatçı? <laughs>
Feyza. İkimiz de daha inatçıyız. Ne? Sen de dövüşmek için.
Hayır. Feyza daha inatçı. Feyza her konuda daha inatçı bence. <laughs> Feyza çok hızlandı değil mi?
Evet Feyza çok ıslandı ama beni daha çok suya batırıyor arkadaşlar bu. Lütfen bir şey değil.
Yo. İkiniz de aynısınız.
Şimdi görürüz.
Üçüncü görev geliyor. Hangisi daha güçlü?
Hayır hayır.
<laughs> Arkadaşlar bence bana göre ikisi de güçlü. Ama bir keresinde küçük kardeşim büyük kardeşimi yenmişti. Değil mi?
Aha.
<laughs> Evet arkadaşlar Büşra bile kabul ediyor. Evet şimdi öbür görevimizi aldık.
Ne?
Islanmaktan utandılar.
Arkadaşlar ya bakmayın.
Hangisi daha çok yemek seçer?
Yani arkadaşlar yemek arar diyelim.
İkimiz de seçeriz normalde ama kim batacak bakalım.
<laughs>
Feyza Söyleyici.
Feyza yine battı. Ve sen batıyorsun ha.
Evet abi Feyza.
Neden hem yaramazsın hem de akıllısın?
En güçlüyüm.
Arkadaşlar <laughs> kim daha korkak? Arkadaşlar ben bu sorunun cevabını çok iyi biliyorum. Kim biliyor musunuz?
Kim?
Bir şey batır kafanı.
Bir.
Hoppa. <laughs>
Arkadaşlar bir şey söyleyin ya.
Arkadaşlar bu daha korkak değil mi? Geçen gün bahçede yürüyordum. Feyza 15 tane gelen köpeğe doğru koşuyordu. Köpekleri kovalıyordu. Bu ise bir tane evin içine girmekten korkuyor arkadaşlar. O kadar korkak. Sinirlenme. Abla. Evet.
Abla mı?
<laughs>
Ne var ya şimdi ben bir yağlı suyla.
Evet arkadaşlar şimdi
İnşallah ben çıkmam arkadaşlar ya.
kim daha zeki?
Ben.
<laughs>
Feyza'yı mı soktun?
Arkadaşlar ikisi de ıslandı.
Feyza'yı mı soktun?
Evet ikiniz de çok zekisiniz.
Gerçek mi?
Ay sen birinci sınıfa göre ondan daha üstünsün ama o da ana sınıfına göre senden daha üstün.
Hayır ben çok savaşçıyım.
<laughs> Sen çok mu savaşçısın?
Arkadaşlar.
Çok mu savaşçısın?
Evet.
Öbür görevimiz geliyor. Hangisi daha güzel? Yuhu.
Hangisi hangisi acaba?
Sence kim arkadaşlar? Eller bir sudan çıksın. Seninki de çıksın.
Benim ses.
Kafanızı batırın ya. <laughs>
Gözüme giriyor ha. İkimiz de çok güzel arkadaşlar normalde.
Efendim Feyza?
Gözüm göz suya giriyor.
Gözüm suya mı giriyor? <laughs> Bana bak bakalım. Gözün acıdı mı? Yok mu? <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar.
Birazcık. Bu da benim olmaz.
Şimdi yine bir görev. Kim daha yaramaz? Arkadaşlar bence biliyorsunuzdur siz bunları.
Ya ne yapıyor?
Yeah. Hop batır bakayım kafayı suya.
Aa, tekrar yapalım.
Yaparız yaparız canım.
Bitti mi? <laughs> Bugünlük bitti mi?
<laughs> Evet arkadaşlar. Bitmedi canım, daha çok var.
Evet, kurallar bitti.
Evet arkadaşlar biraz sakin olun.
Şimdi abim söyleyecek arkadaşlar.
Evet. Evet o da yazıyor.
Yazayım.
Ne? Bir dakika. Kim daha çok gezmeyi sever yazıyor arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar Feyza daha çok gezmeyi seviyor bence.
Evet. Mesela ben masal park'a gitmeyi çok severim. AVM'ye gitmeyi çok severim. Parka gitmeyi çok severim.
Arkadaşlar AVM dediği AVM demek değil mi?
Evet. AVM.
<laughs> Arkadaşlar
Evet AVM. Arkadaşlar bugün videomuzda size bu.
Hadi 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 hadi.
Hadi hadi.
Arkadaşlar bir dakika duraklatıyoruz. Hadi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Öbür sorumuz geliyor. Kim daha kötü konuşur?
<laughs>
Ey ey ey. <laughs> Hoppa. Arkadaşlar biraz fazla gitmiş olabilirim.
Beni daha fazla.
Arkadaşlar gözüm. Gözün mü?
Gözümü açık batırdın ya aceleden.
Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi öbür sorumuz. <laughs> Arkadaşlar öbür sorumuz geliyor. Hangisi daha çok?
Feda yapma.
<laughs> Sakin. Evet şimdi kim batılacak? Hangisi daha çok çiçek sever?
Ben. Hayır.
Batır kafanı. Efendim?
Saçıma kadar geldi. Burama kadar batırdın.
Deliyim.
Dur ben de deneyeyim.
Sen deneme, sen cezan yok senin.
Arkadaşlar gördünüz mü? Şurama kadar batırdı. Ben bura bakalım. Ay kızdık ama arkadaşlar.
Arkadaşlar son sorumuz geliyor.
Son mu?
Bu güzel derslerle alakalı bir soru.
Ya.
Kim daha çok ders çalışır? Bunun cevabını herkes biliyor.
Bitti mi?
Bekle. <laughs> Arkadaşlar. Büşra zaten birinci sınıf olduğu için her gün ödevlerini yapmaktan sonra kitap okur.
Dur bir şey dur. Arkadaşlar bakar mısın ne kadar
Evet, bakar mısınız ne kadar? Evet arkadaşlar şimdi veda zamanı. Feyza gel oturun. Feyza üzgün arkadaşlar. Bir daha yapalım diyor bana.
Hadi.
Bir daha yaparız tamam mı canım?
Bir şimdi.
Şimdi değil. Bir daha tamam mı? Bir dahakini yapacağız arkadaşlar.
Hı. Tam da videoyu açmadık.
Şu anda açık video.
<laughs> Açık değil.
Açık. Bak sıra saniye ilerliyor.
Ne?
Evet arkadaşlar. Bundan sonra bir daha videolar çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Kapanıyoruz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.